Merhaba, ben Rabia Özcömert, otuz altı yaşındayım. iki bin iki yılında Sosyal Hizmetler Bölümünden mezun oldum. Çocuk Esirgeme Yurdu'nda sıfır altı yaş çocuklarla çalıştım. E, iki bin dört senesinde ilk oğlum Mehmet Efe'yi dünyaya getirdim. Böbrek rahatsızlığıyla doğdu. Çok mücadele ettik. Fakat sekiz aylıkken, e, maalesef kurtaramadık. Oğlumdan sonra ilk defa arabayı çalıştırdığımda tek bir müzik duymuştum. E, geceleri Güneş Topla benim için Zülfü Livaneli'nden bir parçaydı. Ne yapacağımı düşünürken köydeki çocuklar geldi aklıma. İhtiyaçlı çocuklar, hastanelerde ilaç, bez, mama bekleyen, ailelerin çaresizce dolaştığı çocuklardı. İlk otuz aileyle desteğe başladık eşim ve arkadaşlarımla birlikte. Daha sonra otuz aile üç yüz oldu. Duyan daha fazla müracaat etmeye başladı. Zeytin ağacının altındayken, e, bir gün dedik ki biz artık dernek olmalıyız çünkü yetişemiyoruz. Ve bir gecede karar verdik derneği kurmaya. Daha sonra eğitimler vermeye başladık, köylerde dolaştık. İhtiyaçlı ailelerimiz burada üretim yapıyorlar, perde dikiyorlar, e, maske dikiyorlar. Özel gereksinimli çocuklarımız burada gelip atölyede çalışıyorlar, saksılar döküyorlar, çiçekler ekiyorlar, boyamalar yapıyorlar. E, kapının dışından baktığınızda bir tabela görüyorsunuz ama içeride çok büyük bir hayat var. Günlük en az seksen beş ila yüz kişi arasında burada yemek çıkıyor. İhtiyaçlı çocuklarımız bu atölyenin içerisinde bazen e, yatarak barınıyorlar. E, hayata tutunmaları için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bir beceri atölyesi oluşturduk. Bundan sonra robotik kodlama dersleri vermeye çalışacağız. E, köy köy, ada ada dolaşıp belki diğer çocuklarla birleştirme, diğer kadınlarla güçlendirme projeleri içerisine gireceğiz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama, e, yüreğimizdeki taşın ağırlığıyla hareket ederken aslında e, birçok insana kanat olmaya çalıştığımızı fark ettim bu derneği kurduktan sonra. Benim gibi çocuğu vefat eden anneler bir yere gittiğinde acaba benim çocuğum nasıl gülerdi, nasıl bakardı, kokusu nasıldı hiçbir zaman hatırlayamazlar. Ama onun için birçok çocuğun kokusunu almaya çalışırlar. Bir gün ben de oğluma kavuşmak için yola çıktığımda arkamda çok gülen gözler bırakacağım, çok güçlü kadınlar bırakacağım. Bayrağı teslim ettiğim gençlerin de benden sonraki gelecek hasta veya engelli çocuk anneleri için çok büyük umutlar oluşturacağını düşünüyorum. Belki bir çocuk kaybettim ama binlerce çocuğu kazanmanın, binlerce hayata dokunmanın en önemli keyfini yaşıyorum. Bu bir kader. Ee, evet, kaderimizle mücadele edebiliriz. Daha da güçlü olabiliriz. Ben evimin bir odasında başladım yardım yapmaya. Şu anda iki tane şubem, iki tane de açmayı bekleyen şubemiz var Mevlevi ve Dipkarpaz'da. Biz elimizin değdiği her taşı güzelleştireceğiz. Önceden toprağa basıp çimlere basamazdım. Çünkü oranın altında yatan bir çocuğun olduğunu hissederdim. Şimdi çimlere tohum atıyoruz, ağaç yapıyoruz, fidanlar ekiyoruz. Bundan daha kıymetli hiçbir şey yok.
Benim için en değerli şey bu hayatta kalıcı şeyler bırakmak. Okullar açalım, eğitim, üretim atölyeleri açalım. Bence biz kadınlar dokunduğumuz her şeyi güçlendiririz. Girişimci ruhumuz, üreten ruhumuz her şeyiyle bize yoldaş olacak. Ben bir anneyim her şeyden önce ama ben girişimci bir anneyim. Çünkü çocuklarım için ayakta kalabilen bir anne olmalıyım. Dağ gibi de arkalarında durabilmem için alnımın terini, bileğimin ekmeğini yemeliyim diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.